Cumhuriyet Halk Partisi Bolu İl Yönetiminde bayramlaşma töreni düzenlendi. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili adaylarının da tanıtıldığı bayramlaşma törenine ülke, terör ve sandık endişesi damga vurdu.
Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da yaşanan olayların daha da büyüyeceğiyle ilgili çok ciddi bir endişem var.
Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi ve partililer il binasında yapılan programla bir araya geldi. Bayramlaşma töreninde partinin 26. dönem milletvekili seçimlerine girecek olan adayları da katıldı.
Recep Tayyip Erdoğan bir kumar oynuyor. Diyor ki ha %40-41 oy almış AKP tek başına iktidar olamamış, ha %35 almış, bir şey değişmiyor diyor. Ama bir sürpriz olur. Ben ülkeyi kan gölüne çevirir, ekonomiyi bozar. Ve bu şekilde bak tek parti hükümeti gidince istikrar bozuluyor mesajını topluma kabul ettirebilirsem, bunu dayatabilirsem, partinin oyları birkaç puan artarsa ben de günü kurtarmış olurum, koltuğu kurtarmış olurum. Çoluğumun çocuğumun servetini kurtarmış olurum. Bunun derdinde.
Bayramlaşma töreninde konuşan partinin milletvekili ve birinci sıra adayı Tanju Özcan bu seçimlerin baskın ve dayatma bir seçim olduğunu söyledi.
Kenan Evren'in bile kullanamadığı bir yetkiyi kullandı ve meclisi feshetti. Türkiye'yi seçime götürüyor. Bu dayatma seçimi, ülkenin menfaatine olmayan bu seçimi Türkiye'ye dayatan Recep Tayyip Erdoğan sandıkta doğrudan bunun cevabını alacaktır. Benim bundan hiç kuşkum yok.
Özcan ayrıca artan şehit ve terör olaylarının da sorumlusunun Cumhurbaşkanı Erdoğan olduğunu söyleyerek Yenikapı'da yapılan teröre lanet mitingini de eleştirdi.
Terör örgütünü ve AKP'yi birlikte telin etmek bizim en doğal hakkımız. Ama Recep Tayyip Erdoğan'ın böyle bir hakkı yok. Recep Tayyip Erdoğan 13 senedir bu ülkeyi yönetmiyor mu? Bu ülkeyi kim yönetiyor? O yönetiyor. Ülkenin bugünkü halinden de o sorumlu. Recep Tayyip Erdoğan'ın 13 yıldır yönettiği bir ülkede terörü telin mitingi düzenlemesi şuna benzer aynı. İşte Necdet abi eski belediye başkanımız kendi yönettiği şehirde su kesintilerini protesto etmeye çalışan bir geri zekalı belediye başkanına benzer.
Cumhuriyet Halk Partisi ikinci sıra milletvekili adayı Burak Copsa, Adalet ve Kalkınma Partili Fehmi Küpçü'yü hedef aldı.
Fehmi Küpçü'nün telaşı çok açık. İki dönem milletvekilliği yaptı. Bolu'daki skor bu sefer yine 2-1 olacak. Ama 2 ile 1'in yeri değişecek. 2 Cumhuriyet Halk Partisi'nin olacak. Bir AKP'nin olacak. Sayın Fehmi Küpçü bunun telaşı, endişesi içinde ne yazık ki üzülerek söylüyorum yalana başvuruyor.
Cumhuriyet Halk Partisi 3. sıra adayı Elfas Temiz bize 400 vekil verin ülkeyi düştüğü durumdan kurtaralım dedi.
Bana 400 milletvekili verirseniz bak şehit cenazeleri gelmeyecek diyor. Ben de diyorum ki 400 milletvekilini bize verin, biz bu pisliği, bu Tayyip Erdoğan yönetimini tarihe gömerim arkadaşlar.
Bayramlaşma törenine İl Başkanı Kazım Karsu il dışında olması nedeniyle katılamadı. Merkez İlçe Başkanı Hüseyin Yıkılmaz da konuşmasında ciddi endişeleri olduğunu söyledi.
MHP'nin meclis çatısı altında seçimin ertelenmesine yönelik desteği söz konusu olabilirse, biliyorsunuz meclisin bir yıl seçimleri erteleme hakkı var. Yani bu konularda çok ciddi endişelerim var.